Bunu nasıl kesmişler ya? Dur dur dur, çözeceğiz, dur bakalım. Bu alet türlü türlü işe yarıyor. Biri kesmese diğeri illa çubuk şeklinde keser. Kesin. Yakınız, bulacağım, hissediyorum. Şekil bu işte, çubuk. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu ya. Oluyor mu sanki? Sağlam suyu çıktı. Oh şifa. Neyse, moral bozmak yok. Nerede o kalem? Espekto patetus. Patetus. Espekto. Kalem kılıçtan keskindir derler ama yemedi. Deneme bulma dünyası. Bir de böyle deneyelim bakalım. Oho, püre oldu bu. Görünce şimdi benim de içim kıyıldı. Nasıl yapsak acaba? Ha? Hah usta, rica etsem sen de bir el atsa. Usta al, kırdın kırdın ya. Kafanı kullan biraz. Oo, bu ne ya? Usta ne yaptın? Bu sefer tam çubuk gibi keseceğiz. Masa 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 gitti. Daha taksidi bitmemişti ama ya.
Nasıl bu şekilde kesmişler diye soranlar işin içinden çıkamadılar. Benzersiz kesimiyle Ruffles Çubuks, parmak patatesin yeni şekli.